İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip etmeyi asla unutmayın. Arkadaşlar kesinlikle bildirim zilinizi açın ve kanalımıza abone olun. Biliyorsunuz iki bin yirmi altıda güzel müjdeler resmi bir şekilde duyuruldu. Vatandaşlık maaşı gelecek. Bunlardan hızlı bir şekilde faydalanmak istiyorsanız bizleri takibe alın. Şimdi arkadaşlar önemli konular var. Bunları duyuracağız. Biliyorsunuz bütçe görüşmesi vardı. Öncelikle onu iletelim. Bizler bilgilere bakın aile nokta gov nokta tr'den resmi bir şekilde sizlere iletiyoruz. Geçenlerde biliyorsunuz iki bin yirmi altı yılı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirildi. Bakan Göktaş bununla ilgili açıklamalar da yapıldı arkadaşlar. Sizin için bunların hepsini ben takip ediyorum detaylı bir şekilde. Şimdi en çok gelen sorulardan bazıları şu. Burada birçok içerik var. Bakın hepsi yazıyor. İşte, e, annelere verilen beş bin T L ve bin beş yüz T L'den bahsediyor şurada. Burası uzun. Ben teker teker açıklamayacağım ama kısaca sizlere özetleyeceğiz. Bu, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güzel bir bütçe iki bin yirmi altı için kabul edildi arkadaşlar. iki bin yirmi altıda güzel yardımları sizler de almak istiyorsanız bizim WhatsApp kanalımız da var. Videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oraya anlık hızlı paylaşımlar yapıyorum. Orada da kesinlikle takipte kalın. Belirttiğim gibi videonun aşağı kısmında, açıklama kısmında WhatsApp kanalım ve Instagram var. Kesinlikle oradan da bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi herkes şunu soruyor. Öncelikle bakın şurada da şöyle bir göstereyim. Genel kurulda konuşmaların ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki bin yirmi altı bütçesi kabul edildi arkadaşlar. Güzel bir ödenek var. Onu da daha öncesinde belirtmiştik. Video uzamasın. Birincisi, şimdi aile destekle ilgili arkadaşlar net bir açıklama yok. Ee, biz benim her zaman iletiyorum. En güzel yardım aile destektir. İnşallah tekrardan vatandaşlık maaşının dışında başlar. Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Vatandaşlık maaşı ile ilgili de arkadaşlar iki tane net bilgi var. Biliyorsunuz bu resmileşti. iki bin yirmi altıda deprem bölgeleri için verilecek. Daha şehirler belirtilmedi. iki bin yirmi yedide de tüm Türkiye'ye yayılacak. Ama hiç belli olmaz. Belki iki bin yirmi altıda tüm şehirleri kapsayabilir. Net ödeme ile ilgili de bir tarih verilmedi. Umarım faydalı bir video içeriği olmuştur. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.